Birleştir ve güçlen başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, birleştir ve güçlen oynuyoruz ama nasıl oynadığımızı bilmiyorum. Bir dakika, ne oluyor?
Hayır, bunu mu yıkıyoruz?
Aa, birleşiyoruz. Mesela 2 geldi, 6 olmadı. Niye?
Ne oldu?
Niye 6 olmadı?
Niye birleşemedik?
Aa, bir dakika. Demek ki aynı sayılar denk geldiği zaman mesela 8'in yanına 2 geldi.
Ha, 8 ile 8 birleşiyor.
Şimdi 2 2 4 oldu. Bir şeyler oluyor şu.
Dur bir dakika.
Küçüldüm, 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 küçüldüm.
Ya. Çarptık. Olmadı. Hayır.
Hayır ya. Hayır, oyunu çözemedik. Bir dakika, oyunu çözebilir miyiz? Bak 2 ile 2 yan yana gelince 4 yapıyor.
Gözyaşım pıt.
4 ile 4 yan yana gelince 8 yapıyor. 8 ile 8 yan yana gelince 16, 32 falan böyle. Oo, çok büyük sayılar ya.
Bak bak bak, vur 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 vur. Ya.
Alamadım, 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 alamadım.
Hayır, vurman lazımdı ya.
2'yi alayım. Güzel, 8 olduk. Artık 8 8 vuruyoruz.
Vur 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 vur.
İkisini birden alabilir miyim? Çok güzel, çok güzel, çok.
8 8 16. Allah neler yarar.
Hayır ya.
<laughs>
Benim bir dakika onların hepsini toplamam lazım canlar. Ya şu an çok çok kötü gidiyoruz.
Ya önceden vurman lazım. Çok önceden vurman lazım.
Çok kötü gidiyoruz. Şu an 4 oldu.
4'ler birleşti. 8'ler niye birleşmiyor?
Yan yana olması lazımmış. Karşıdaki gelen rakiple savaşacağız canlar.
Hayır ya, hayır ya.
Demek ki ne kadar çok güçlenirsek o kadar çok hızlı geçebiliyoruz rakiplerimiz.
Evet.
Çok güzel gidiyoruz, çok güzel gidiyoruz. Bu şekilde güçlendirmeleri yapabiliyormuşuz canlar. Güçlendirelim, güçlendirelim. Ya şu an ne işe yarıyor bilmiyorum.
Biz çok güçlüyüz. Tam işte vuruyorsun çabuk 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 çabuk.
Hızlı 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 güzel. 2'yi aldık, 4 olduk.
Üstüne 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 çabuk çabuk.
Artı 2 karakter diyor, bu güzelmiş.
Aa bak artık. Çabuk çabuk çabuk.
Hayır.
Hayır.
Suya düştüm. Suya düştüm.
Düştü. Gerçekten düştü yani.
Şunu da yükselteyim canlar. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama var ya. Şu an geriden de sıkabiliyorum.
Al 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 al.
Demek ki gerideyken de çok hızlı bir şekilde buna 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 buna.
Hadi onu da, onu da, onu da. Evet, ikisini de al.
İkisini çok güzel aldım. Mükemmel olduk. 8 olduk.
Çok iyi, çok iyi. Bak bak çözdün, görüyorsun değil mi?
Yavaş yavaş çözüyoruz.
Daha gelmeden.
Daha ilerlere bak. İlerlere vuruyorum bak.
Daha gelmeden biz bu işi hallettik.
Şu an bazılarını açmaya başladık.
Şunu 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 şunu.
Şunu alayım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Evet, 4 oldu.
16'mız var.
Ya 16'ya nasıl şey yapacağız ya?
16 çok güçlü.
Şu ikisi.
Şu an ikisi...
Hayır, alamadın.
Hayır ya. İkisini alsak çok güzel oldu ama canlar çok gerilerden parçalamaya başladık.
Bunların hepsi mi 2?
Keşke o 2 2'nin yanına alsaydım.
2 iler ya nasıl alacaksın onu? Giderken şey mi oluyor?
Şu artı 5 karakter falan oldu. Ne oldu bilmiyorum canlar ama şu an çok seri ateş ediyoruz biliyor musun?
Ama 4 ile 4 şey olmuyor. 2 ile 2 ooo birleşemiyoruz.
Şu an var ya upuzun bir şey oldu. Ona 32'lik olduk.
O <laughs> birleştir. Geliyor.
Rakip güçlü olsa da biz 32 olduğumuz için çok güçlendik.
Uuu. Bak devamında gidiyor.
Bu ne?
Ne olacak şimdi?
Ne yapacağım? Ne oluyor?
Bura bizim mi yani? Biz kendimize yer mi açtık?
Şu an sanırım sayımız olduğu sürece ilerleyebiliyoruz ama şu an ne yaptığımızı bilmiyorum.
Vay be.
Biraz daha ilerleyeceğim.
Çok iyi.
Ve şu an bitti. Buraya kadar gitmeyecek.
5 kadar gidebildik. Oranın sayısı çok fazlaymış.
Burası 250 bini istiyor. Tam aşağı mı düşeceğim? Hayır.
Hayır, düşmüyorsun.
Tam geçebiliyorum. Next level diyorum.
Tam şuraya gelsene ya, paracıkları alsana, ne olacak alsana, toplasana.
Bunları da toplayalım ama anlamadım mantığını.
Bak maksimum arkadaş alabiliyoruz.
Bunları toplayalım. Bunlar diğer seviyelerde de toplayabiliyorum sanırım. Canlar bu bizim geliştirmemiz yapabiliyoruz. Next level dedik.
Güzel. Tekrar güçlendir dostum. Güçlendir.
Bak paralarımız çok oldukça güçlendiriyoruz, görüyor musun?
Güçlendirebildiğim kadar güçlendireceğim. Şu an güzel. 2 2 2 2.
İkileri bak yan yana. Hayır hayır hayır. Yan yana almamız lazım.
Güzel güzel.
Yan yana almamız lazım.
Şuna, şunu da, şunu da, şunu da.
İkileri yan yana.
Suya düştüm yine ya. Yine suya düştüm. Çok hızlı da olmayacaksın. Çok da acele etmeyeceksin. Bildiğin suya düştüm yani. Damage'imi arttırdım.
Ben burada ne hale geldim gördün mü beni?
Damage'imi arttırdım. Ben ne yapacağım biliyor musun? Önden önden bak şu an mesela şuna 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 çok. Hayır ya.
Al işte ya.
Yan yana olanları almak çok zor canlar.
Ya ama ya.
Şu an sanırım topumun bayağı böyle kademesi falan artacak.
Yan yana geçen geceler.
Şu an topları görüyor musun? Bilgisayar falan kastı. Şu an bildiğim var ya, seri seri top atıyoruz.
Evet niye? Çok iyi. Ya yine 8 şeyde kaldı.
Güzel olsun olsun, fena değiliz ama var ya şu an üçlü rakip geldi.
Wow.
Üçlü rakibi yeneceğim bak.
Woohoo. 8'ler birleşsenize ya.
Güzel, ben şu an çok rahat yenebiliyorum. Ben ona bakıyorum.
Harikayız. Evet.
Şu an bu ilerletmemle mesela şu tarafa gitmek istiyorum.
20.
Bak şu 50'likmiş.
50'ymiş.
Güzel.
Tamam tamam, çok güzel.
Bir sonraki bölümde bunu da açacağız canlar. Şu an devam edelim. Next level dedik.
Daha adanın devamının kilidi var. Çok güzel açacağız.
Yavaş yavaş açıyoruz.
Evet.
Şu an evet hepsini yükseltebilirim. Şu an 40'lı alacağım.
Hadi hadi hadi.
Güzel.
Pıt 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 pıt.
Şunu aldım.
Al arkadaşımızı, al sana yanımıza.
Aldım. Hepsini alacağım. Hepsini alacağım. Bak şunlara vurmaya devam edeceğim.
Canım arkadaşım. Canım arkadaşlarım.
Aldım aldım. Hayır ya.
Hayır ya, yine 2 alamadın.
Şu ikiyi şuna gelsin. Bak önden önden açarsam çok daha iyi olur. İki bunun yanına gelsin.
Şuraya şuraya toplar toplar toplar.
Ve toplar artık dağınık gidecek.
O onlu beşerli hepsini alalım. İkiler.
Şu an ilerideki topları falan da alıyorum biliyor musun?
4, 8. Evet hadi çok iyi.
Şu yan yana olanları...
Paralar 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 paralar. Ya hayır ya.
Hayır ya. Alamıyorum yan yana olanları.
Öbürünü almalıydın. Oyun kasıyor ya. Var ya toplar ne kadar hızlı geliyor.
Şu an o kadar iyi gidiyoruz ki.
O kadar. Evet.
<laughs>
Dörtler birleşti. İkiler birleşti. 4 yaptı.
Şu an 32 çok rahat yapacağız canlar diye düşünüyorum. Hayır yapamadık.
Evet.
Şu an büyük bir şey olduk en azından.
Hayır.
Nasıl söyleyeyim yani genişiz. Rahat bir şekilde yeneceğiz.
Siz kimsiniz ya? Bizim yanımızda siz kimsiniz?
Şu an gerçekten rahat bir şekilde yeniyoruz. Ben biraz daha büyümek istiyorum dostum. Biraz daha büyümek istiyorum.
Yuhuu.
Şu an güzel güzel rate'imizi falan arttıralım. Damage'i de arttırabiliyorum. Artık çok güçlüyüm canlar. Rakip tanımıyoruz diye düşünüyorum bak. Şöyle güzel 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 güzel.
Gel bana. Gel gel arkadaşına katıl dostum.
Güzel aldık. 2'yi de 2'nin yanına alacağım. 64 yapabileceğiz mi? 32 yaptık değil mi? 64 yapamadık.
Evet.
Ben 64 yapabileceğiz mi onu merak ediyorum bak.
32 yapmıştık doğru.
64 yapabileceğiz mi? Şu an.
Birleşiyoruz. Hadi gelin ikiniz de.
Aa çok güzel çok güzel. İkisini de aldım. İkisini de aldım. Benim ya şu an var ya çok olduğu için bildiğin oyun kasıyor.
Ya var ya. Evet oyun kasıyor. Hadi onlar, hayır ya alamadın.
Şu an alamadım. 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 Şu 2'yi şu 2'nin yanına alayım. Bir 64 çıkarabilir miyiz bilmiyorum.
Arkadaşım.
Şunları aldım. Şöyle gidersem ikinizi de alırım diye düşünüyorum.
64 çıkacak gibi sanki. Ne diyorsun? Çıkacak gibi 60.
Hayır. Hayır. Çok kastı oyun, çok kastı.
64. Evet ya oyun neden bu kadar kasıyorsun ya?
Güzel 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 güzel. Aldım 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 aldım.
Wow, son anda atıyordun aşağı.
Çok güzel. Şu 2'yi aldığım zaman 64 çıkarabileceğim. 32 oldu.
Wow, hadi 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 son iki.
Şu 2'yi şunun yanına alayım. Bence
Almalısın onu da.
aldım. Şu an bayağı aldık canlar. 64 yapamasak da çok güzel ilerledik.
Gelenlere bak, gördün mü?
Gelenler gitgide güçleniyor ve biz de oyunu çözüyoruz. Map yaparak gidip burada hızlı bir şekilde daha çok harita açmak istiyorum.
Evet koşun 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 koşun.
Güzel. 44. Şu 50'liği açabilirim diye düşünüyorum.
46.
50'liği açabiliriz.
Tabii ki açarız çünkü verdik daha önce.
Burada ne çıktı bak, yeni bir yer çıkacak, görüyor musun?
Vay, kumbarayı gördün mü?
O 513. 513 mü istiyor? Aynen 513 istiyor, bizim o kadarımız yok.
Evet.
Belki iler...
510 513 oldu.
Ama sanırım bunu alamıyoruz. <laughs> 513'ü yakaladık sağ üstte.
<laughs>
Canlar güçlendirmelere devam ediyoruz.
Ama 513 vardı orada ya.
<laughs> Hayır öyle bir şey yok. Önümüze artık engeller çıkacak.
Aa evet. Hayır düşeceğiz.
Bir şey söyleyebilir miyim dostum? Çok çoksunuz. Şunu şunu şunu.
Hayır.
Son anda. Artık
Aa bu çok yapamazsın.
oyun zorlaştı. Oyun gitgide zorlaşıyordu. Çok hızlı zorlaştı.
Çok...
Bir anda zorlaştı.
<laughs> Yani insana bu kadar yapılmaz.
Bak.
Biraz yavaş yavaş zorlaşın değil mi?
Bir anda zorlaşmaz ama.
Bu kadar da olmaz yani.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu.
4000 küsürler nedir ya? Yapamıyoruz.
Geçemiyorum. Burayı geçemiyorum.
Oldu o zaman. <laughs> Görüşmek üzere.
Burayı nasıl geçeceğim? Burayı benim bir şekilde geçmem lazım. Değişti oyun. Bak dedi ki geçemedin dedi.
Arkadaşım.
Değiştirelim dedi resmen.
Arkadaşım bak değişti ama yine bin küsürlerle gidiyoruz.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Şaka yapıyorsun. Ben asker alamıyorum.
Alamıyoruz. Ne olacak biz vurup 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 böyle ağlamaya ağlamaya nasıl gideceğiz?
Alamayacağım. Hayır, şu an bildiğin alamıyorum. 4000'i falan alamam.
Tamam şöyle olsa hayır ya.
Ben önümdeki yerleri almaya çalışıyorum şu an.
Şunları falan vursana.
Vursam da alamıyorum dostum. Baksana 5000 diyor.
Vursalar ölemem.
Şu 6000 diyor.
<laughs>
Ben bunu nasıl açacağım? Mesela açamam ki. Baksana.
Hayır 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 çarpacaksın.
Hayır. Şunu alayım bari. Şunu alayım bari.
Ya çarpacaksın. Hayır onu da alamadın.
Şu an bir şey söyleyeyim. Bu bölümde yenilebiliriz canlar. Bilmiyorum. Güçlü mü gelecek? Çok güçlü geldi. Yenildik. İlk defa yenildik bir bölümde.
Ya ama daha savaş bitmedi.
Hayır, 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 hayır. Ucu ucuna ama
Savaş bitmedi, bitmedi daha bitmedi ya şu savaş bitmedi.
ilk defa yenildik canlar. Oyun gerçekten çok zorlaştı.
Biraz çemkirmiş olabilirim canlar.
Dostum. Şu an benim var ya çok taktiksel oynamam lazım. Bak şunu açarsam biraz güçlenirim. Şunu, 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 şunu.
İki arkadaş daha al, iki arkadaş daha al hadi.
Güzel, güzel gidiyoruz. Şunu, şunu, şunu.
Hadi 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 hadi.
Tamam hadi hadi aç. Açtım, açtım. Çok güzel, çok güzel.
Çarpıyordun az daha.
Şunu açabilir miyim?
Çabuk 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 tamam top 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 top.
Güzel gittik. Önümdekine odaklanmam lazım. Şuna mesela odaklanmam lazım. Şunu alıp buna odaklanmam lazım.
Ya ama az daha gidiyordun bak, az daha gidiyordun.
Şu an güzel, güzel. Bu bence bölüm diğerine göre daha iyi oynadık.
Hadi top sayısı top sayısı top sayısı hadi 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 evet.
Daha iyi oynadık.
Ya yine kasıyorsun oyunu, yine kasıyorsun.
Şu an burayı var ya, şu an bura güzel, güzel. Bu sefer geçeriz, bu sefer geçeriz. Gerçekten güzel topladık. Yani şu an dağınık olsalardı 16 falan var, rahat geçeriz.
Ya işte ortadakini niye vurmuyorsunuz kardeşler, canlar?
<laughs> Bu bölümde de zorlandık.
Olsun. Olsun biz kazandık mı? Kazandık.
Kazandık. Ya önemli olan kazanmamızdı canlar. Kazanarak devam ediyoruz. Ama bir şey söyleyeyim, artık gitgide daha zor olacak. Mesela şunu alıp hemen hızlı bir şekilde buraya geçip ve 1300'lüğe geçmem lazım.
Çemkirtmeyin beni. Oo, çabuk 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 çabuk.
1300'lük, 1300'lük, 1300'lük.
Hayır.
Çarpacağım. Ama çarpacağını söylemiştim.
Biraz daha seri olabilir miyim? Biraz daha seri olabilir miyim? Mesela bunu alınca şuraya yapsam, sonra bunu alsam, sonra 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 sonra.
Ama
Binlik. Ah, alamadım.
alamadın arkadaşını niye almıyorsun?
Alamadım.
Al, aşağı düştü.
Aşağıda atladım.
Dedi ki ben arkadaşımı almadıysam aşağı atlarım dedi.
Bu bölüm bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok zorlanacağımızın resmidir. Mesela şuraya şöyle yapacağız.
Çok zorsun, çok zor.
Şunu açmam lazım. Aç aç aç.
Hadi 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 hadi.
Güzel güzel güzel.
Al, al kardeşim.
Tamam, şu an rahatladık diye düşünüyorum.
Al kardeşim.
3000'liğe çok mu zorlanırız?
Elini ver bana.
Hayır ya.
<laughs> Alamadık kardeşi ya.
Şunu da alamayacağım.
Onu alamazsın.
Hayır ya.
Çıbıt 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 çıbıt.
Hayır, 5000'liği açabilir miyim?
Ben bence onu... Aman ben bence. Sen bence onlara 700 700 700 700 700 700 700.
Hayır. Çok güzel, çok güzel. 700 güzel. Şu 7000'liği alabilir miyim canlar?
Hadi çekil.
Ay.
Yok artık.
Çok zorlandım. Çok zorlandım. Son kez deniyorum.
Ama bu kadar da olmaz ki.
Son kez deniyorum canlar. Son kez deniyorum. Bu sefer yapacağımı düşünüyorum. Şu 700'lük.
Ya gitgide yükselmemiz gerekmiyor mu bizim ya?
Gitgide yükselmemiz gerekirken biz daha da zorlanmaya başladık.
Evet. Bu nedir?
Farkında mısın?
Birleş.
Şunu alıp bir de 700.
Hayır, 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 hayır.
Hayır ya. Hayır ya.
700, 700.
Çok zorlanmaya başladık. Şunu açabilir miyim?
Hayır açamazsın. 3000 niye yorul?
Bari şu 3000'liği açayım. Şu 3000'li.
3000 niye yorul? 3000 niye yorul?
Güzel, bunu açtık. 5000'liği açamam. 6000'liğe bir şansımı deneyeceğim canlar. Güzel güzel.
5000 niye açamam?
7000'liğe. 7000'liğe.
6000 niye şansımı mı deneyeceğim?
Uzaktayız ama. Hayır, bunu da açamadık. Artı 2 karakter. Güzel. Güzel.
Kanki! Gel kanki!
Güzel. Seni de almam lazım dostum. Güzel gidiyoruz. Seni de almam lazım ve arkandakilerin hepsini almam lazım.
Daha çok zor. Çok zor.
Hayır.
7 11K mı?
11K mı? 11K mı?
Tamam oldu o zaman.
Hayır, risk alsam da bunlar açamıyorum biliyor musun?
Hepsini birer tur birer tur bir şey yapıyoruz.
Canlar, oyun güzel de eğlenceliydi ve gitgide daha da zorlaşıyor.
Azaltıyoruz.
Güzel bir beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.